Oh. Dostum günaydın.
Günaydın.
Bugün ne yapalım?
Madene gitme, şeyler kasmaya gidelim olur mu? Hı?
Bana göre uyar. Dur, maden eşyalarımızı alalım da.
Evet, ben de alayım.
Ay.
Alayım bari. Almayayım mı?
Dur, ben bir tane kazma aldım dostum.
Ben de alacağım.
Sen de bir tane al. Dur. Gel dostum.
Gidelim hadi madem.
Madene mi gidiyoruz?
Evet. Kapat. Maden. Şimdi bu madene gidelim. Bu maden.
Tamam dostum. Gidiyoruz zaten.
Gittik. Şuraya biraz ışık koy.
Dostum ben meşale almadım ki. Neyse biraz taş toplayalım.
Olur.
Aa, kömür.
Kömür bana alsın.
Ne yapacaksın?
Kömür bana alsın. Şey yapacağım. Ne? Nerede var? Nerede var?
Dostum ben kırdım kömürü. Etrafımda yeşil şeyler dönüyor. Dostum.
Ben biraz de toprak kasayım be.
Dostum toprak kazma.
Neden?
Toprak kötü.
Aldım zaten toprak. Ha, biraz da şunlardan alayım bari.
Dostum toprak alma.
Almayacağım.
Dostum bence bu kadar yeter.
Evet, bu kadar yeter, hadi gidelim.
Evet. Ben gidiyorum dostum, sen de gel hadi.
Kapıyı kapat.
Şunları koy.
Aa, ben de koyayım bari.
Dostum koy. Dostum ben kılıcı elime aldım. Zombiler falan gelir.
Evet al.
Sen de kazmayı eline al.
Ben
Kazmayla dövüş.
ama kasma kırılır.
Bir şey olmaz dostum. Lan sen kimsin oğlum?
Gel. Kim geldi?
Dostum herkes buraya toplanmış.
Onları ben yaptım dostum be.
Gel arkandayım.
Hı?
Gel.
Herkes
İyi misin dostum? Vurma.
Ben yukarı çık.
Ben de çıkıyorum.
Ben en yukarı çatıya.
Hayır. Aa. Dostum yardım et. Ah. Ah.
Ne oldu? Neredesin?
Kendimi iyi hissetmiyorum. Ah. Çatıdan düştüm. Aşağı bak. Aşağı. Orayı değil. Dostum seni görüyorum. Oh. Dostum. Oh.
Yukarı bak.
Geliyorum.
Kendini iyi hissediyor musun? Hissediyor musun? Gel. Biraz burada yat. Olur mu? Hadi.
Dostum.
Hı, tamam. Hadi gidelim.
Hayır. Aa. Ya yine düştüm oraya zıplayacağım derken.
Ben de zıplayacağım derken.
İyi misin dostum?
İyiyim. Biraz da kolum acıyor ama. Ah,
Sen biraz yemek ye bence.
ah, yemek nerede var?
Neredesin? İyi misin?
Uzun evin içindeyim. Ah.
Geldim. Gel. Kolumdan tut. Gel.
Tutuyorum.
Gel. Gel. İyisin değil mi? Gel evde seni tedavi edelim.
Evet. Evet.
Gel. Gel. Dostum seni tedavi edelim.
Tamam. Çok acıyor.
Gel. Kapıyı kapat. Yat. Ne oldu?
Biraz kolum acıdı o kadar.
Bakayım.
Bak.
Tamam.
Tam iyileşti.
Şey sürdüm. Benim biraz yemek yemem lazım.
Aa, benim de yemek yemem aslında. Kapatıp yeniden aç. Ya.
Dostum dur.
Ben de yemek yiyeceğim.
Ben bundan yiyeceğim.
Ne yedin? Ekmek mi dostum?
Evet. Bitirdim hepsini. Ben şimdi gidiyorum. Gidiyorum.
Ben canavar. Ben bir tane daha yatak yapmak için koyun yünü toplayacağım. Dostum.
Tamam, topladım.
Akşam oldu. Hemen
Akşam oldu.
öleceksin koyun.
İşte ben atladım çatıya. Gel çatıya. Ben çatıya atladım. Ben üçgen çatıya atladım. Beni görüyor musun? Ben seni görüyorum.
Şu işi sömürdü bekle.
Bak. Bak şuraya. Yukarı bak.
Gördüm seni. Evimize mi atladı?
Evet. Evimiz. Dostum yukarı bak. Yukarı. Bak ben varım. Gördün mü?
2, 3. Hayır.
Ver seni atlatayım. Atlatayım.
Dostum.
Hı.
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Bantı al. Şşt, attım. Bant yapıştıracağım yukarıdan. Kimin de aşağı?
Dostum benim uyumam lazım.
Aşağıda köy var. Onu kurtar hemen.
Dostum benim uyumam lazım.
Hayır.
Ben uyuyorum.
Köy.
İyi geceler. İyi geceler dostum.
İyi geceler.
Ve sunar.